İkinci ilerletme haritaları. Doğum haritalarını yorumlarken en çok e, olmazsa olmazlardan, yani gerekli bir harita e, öngörü çeşididir. İkinci ilerletmelere baktığımızda insanların ruhsal durumlarını öğreniriz. İkinci ilerletmeler şöyledir. Nasıl doğduğumuz andan itibaren güneş burcumuz hangi burç ise bir yıl, bir gün bir yıla tekabül eder. Yani bir e, bazen danışanlar bize sorar. İşte otuz yaşıma geldiğimde burcum mu değişecek? otuz yıl sonra burcum ne olacak diye. Aslında öyle değil. Bir gün bir yıla tekabül ediyor. E, Güneş burcumuz hangi e, derecede doğduksa ona göre otuz dereceye tamamladıktan sonra bizim burcumuz değişiyor ve progresimiz değişiyor. Yani progres aslında bizim büyümemiz, olgunlaşmamız anlamında. Diyelim ki e, Boğa burcunu e, deneyimleyeceksiniz ve progresiniz Boğa burcuna geçmiştir. Boğa burcuna geçtiğiniz andan itibaren hemen siz bir boğa olarak e, tanımlanmayacaksınız veya boğa gibi hemen kendinizi o şekilde ilerletmeyeceksiniz. Önce bir orayı öğreneceksiniz. Boğa burcunu bir hazmedeceksiniz, öğreneceksiniz. Daha sonra bunu harekete geçireceksiniz. Daha sonra da e, ilerleyen zamanlarda da bir boğa gibi e, hareketler sergileyeceksiniz. Tabii bu yine doğduğunuz andaki burcunuz hiçbir zaman değişmeyecek. Sadece progres yaşınız değişecek. Yani progres yaşımızın bizim nasıl büyüdüğümüzü, nasıl olgunlaştığımızı, hani deriz ya yaş ilerledikçe olgunlaşırız, yaş ilerledikçe bazı şeyleri öğreniriz dememizdeki durum progres yaşımızın burç değiştirmesiyle ilgili. Bir gün bir yıla tekabül ettiği için her dönem e, belli zamandan sonra bazı burçların e, özelliklerini deneyimleyerek e, progres yaşımızdaki de doğum haritalarımıza baktığımız zaman e, o dönemdeki bizim ruhsal durumumuzu ve hangi evde gerçekleşiyor ve hangi ev konularıyla ilgili biz nelerle baş edebiliyoruz veya neler yapmamız gerektiği konularda bizlere yol gösterir. Mutlaka doğum haritalarına baktığımızda, yorumlama yaptığımızda ilerletilmiş progres yaşına bakmak e, gerekir. Çünkü en önemli, bize önemli bilgiler veren bir e, öngörü sistemidir.